Efendim, ünlü sanatçı Hülya Avşar haciz şoku yaşadı. Hakkında altı yüz bin liralık icra takibi başlatıldığı için bütün hesaplarına bloke konuldu. Yapılan incelemede kargo çalışanının tebligatı kendisi imzaladığı için Avşar'ın hakkındaki icra takibinden haberdar olmadığı ortaya çıktı. O kargocu iki yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım.
Ünlü sanatçı Hülya Avşar adına gelen tebligatı imzalayan kuryeyi affetmedi. O imza yüzünden Avşar yüz binlerce liralık hacizle karşı karşıya kalınca kurye iki yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Sen aşk mısın, ceza mısın, bela mısın bana? Beklenmedik kaza mısın, girdin hayatıma.
Ünlü oyuncu ve şarkıcı Hülya Avşar banka hesaplarındaki parası bloke edilince icralık olduğunu öğrendi. Birileri ona hiç duyurmadan altı yüz bin liralık icra takibi başlatmıştı. Borcun tebliğ edilmediğini söyleyen Avşar araştırılmasını istedi.
Şampiyon belli, ikinci kim?
Kargo firmasının kayıtlarında icra ödeme tebligatının kızı Zehra Çilingiroğlu tarafından imza atılarak teslim alındığı görülüyordu. Fakat gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Dağıtım yapan personelin tebligatı kendisinin imzaladığı tespit edildi. Soluğu savcılıkta alan Hülya Avşar o kurye hakkında suç duyurusunda bulundu.
Ama yaralı değilim sanma, affetmiyorum günahlarını. Nasıl kıydın bize asla unutmuyorum yaptıklarını.
Duruşmada karşı karşıya gelen taraflar dinlendi. Kargo çalışanı belgeyi kızı Zehra Çilingiroğlu'na imzalattım ama acelesi olduğu için teslimat belgesine imza attırmayı unuttum. Bir şey olmaz diyerek imzayı ben attım diye kendini savundu.
Sevdanın yükü bana var lele var, var lele var, var ahı var.
Bilirkişi raporuysa onun ifadesinin aksini söylüyordu. Belgelerdeki isim ve imzalardan hiçbiri Zehra Çilingiroğlu tarafından yazılmamıştı. Bunun üzerine mahkeme kargocuya resmi belgede sahtecilik suçundan iki yıl hapis cezası verdi.
Anlatsın da roman olsun, hediyesi zaman olsun.
Önceden hiçbir sabıka kaydı olmayan kargo çalışanının cezası bir yıl sekiz aya düşürüldü.
Sen aşk mısın, ceza mısın, bela mısın bana? Beklenmedik kaza mısın, girdin hayat.